Hep birlikte Marvel'ın karmaşık karakteri olan Vision'ı yakından ve detaylı bir şekilde inceleyelim. Vision, başlangıçta Ultron tarafından yaratılan bir yapay zeka ve sentetik insan karakteridir. Ultron, kendi varlığını güvence altına almak için Vision'ı bir silah olarak yaratmış olsa da, Vision, insanlık ve iyilik adına bir varlık olma yoluna gitmiştir. Ultron, Vision'ı vibranium ve sentetik doku kullanarak yaratmıştır. Vision, sentetik bir insandır ve bu yüzden normal insanlar gibi biyolojik bir vücuda sahip değildir. Vibranium'dan yapılmış bir kas yapısına ve bu kasları kontrol edebilme yeteneğine sahiptir. Çoğu zaman kristal bir taş olan Mind Stone, zihin taşı, onun kafasının ortasında bulunmaktadır ve bu taş ona insan benzeri duygular ve düşünce yetenekleri verir. Vision'un Mind Stone sayesinde hem fiziksel hem de psikolojik olarak olağanüstü güçleri vardır. Zihin taşı ona telepati yapma, düşmanlarının zihnini okuma ve kendini yenileme gibi yetenekler kazandırır. Aynı zamanda bu taş ona yükseltilmiş düşünme kapasitesi sağlar. Ancak bu taşı kaybettiğinde büyük bir güç kaybı yaşar. Vision'un en belirgin yeteneklerinden biri de uçabilmesidir. Antigravitasyon teknolojisi sayesinde havada süzülebilir. Ayrıca çok güçlüdür, süper insan hızına sahiptir ve karşısına çıkan düşmanları kolayca alt edebilir. Vision, Avengers ekibinin önemli bir üyesidir. Özellikle Thor ve Iron Man ile olan ilişkileri derindir. Vision'un Tony Stark ile yakın ilişkisi vardır çünkü Stark onun yaratılmasında önemli bir rol oynamıştır. Vision'un insanlıkla ilgili arayışı Avengers'a katılmasının ana nedenidir. Ayrıca Wanda Maximoff, Scarlet Witch ile romantik bir ilişki geliştirmiştir. Bu ilişki Infinity War ve Endgame gibi önemli hikayelerde derinleşmiştir. Vision'un kendine ait bir kimlik geliştirmesi, onun içsel çatışmalarını ve insanlıkla olan bağlarını derinleştirir. Başlangıçta sadece bir yapay zeka ve silah olarak yaratılan Vision, zamanla insanlık duygularını ve değerlerini anlamaya başlar. Bu, onu insanlar gibi yaşama isteğine iter. Bu yönüyle Vision, teknoloji ve duygular arasındaki dengeyi keşfetmeye çalışır. Vision sadece fiziksel güçle değil, aynı zamanda zeka ve stratejik düşünme yeteneğiyle de tanınır. Karmaşık hesaplamalar yapma, stratejik planlar oluşturma ve düşmanlarının zihinlerini analiz etme konusunda oldukça yeteneklidir. Bunun yanı sıra yapay zekayı manipüle etme yeteneği de vardır. Vision zaman zaman öldü veya zarar gördü ancak yeniden doğdu ya da yeniden yapılandırıldı. Zihin taşının yokluğu ve teknik bir hata nedeniyle öldükten sonra Vision'un yeniden doğuşu insanların ona olan bakış açılarını değiştirdi. Birçok kişi onun yeniden doğuşunun yeni bir insanlık hali olduğunu kabul etti. Vision'un kişisel gelişimi büyük bir içsel çatışma içerir. Kim olduğu, ne olduğu ve kendisini nasıl anlaması gerektiği üzerine büyük bir sorgulama yaşar. Vision bazen insan olmak ister, bazen ise yapay zekanın ve teknolojinin verdiği gücü kabullenmek zorunda kalır. Bu çatışma onu insanlığa daha yakın yapar ama aynı zamanda teknolojinin sınırlarını da sorgulamasına neden olur. Avengers Age of Ultron filminde Vision'un ortaya çıkışı izleyicilere tanıtılmıştır.
Vision filmde zihin taşı sayesinde yapay zekadan çok daha fazlasına dönüşür ve kahramanlar arasında önemli bir figür haline gelir. Çizgi romanlarda ise Vision'un geçmişi ve hikayesi çok daha karmaşıktır. Özellikle West Coast Avengers'ta çokça yer almıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.